Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dans eden tabutçu reisler var ya arkadaşlar. Tabutçu adamlar mı diyeyim, reisler mi diyeyim, neyse. Tabutçu adamlar diyeyim. Onları e, izleyeceğiz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz Instagram'da bunların mimleri var. Yani çok popülerler. Öncelikle bu dans etme hakkında size bir bilgi vereyim. Birkaç bilgi vereyim daha doğrusu. Arkadaşlar bu Gana'da ortaya çıkmış bir tabutla dans etme geleneğidir. Gana'da, Afrika'da yani ortaya çıkan bir e, dans etme geleneğidir. E, evet, sonra arkadaşlar bunu böyle vefat ettiğinde birisi tabuta konur ve onunla beraber hani yürünür. Arkasından şey yapılınca arkadaşlar bunlar oluşunca ve bir anda arkaya astronomiye denen bu müzik geliyor. Wyson ve Tony Ivy'nin yaptığı, yaptığı bu müzik geliyor arkadaşlar. Müzik giriyor ve ondan sonra şey böyle mimo oluşuyor. O kısım tanıdık artık bak. Tamam. Ee, şimdi bunların G T A beş versiyonu çıkmış arkadaşlar. Bugün sizlerle onları izleyeceğiz. Başlayalım.
Come on, let us go! You're fucking dead!
O tekneye çarptı. <laughs> Araba aldı götürdü. Klavyemin arasında kalem ucu kaçtı. Düzenleyelim. Devam edelim. O kısım aynı yer. Astronomi şarkısındaki. Oo, yalnız.
Arkadaş.
Oh, what's up, buddy?
Caught in his little
Watch out, Lenny. I, Lenny.
Lenny, you're, you're in the
Oh, oh my gosh. Alright, invite me to your C E O, because you always gotta shoot me for something.
<laughs> Adam motorda öldü. Araba onu yine çarptı, öldürdü. Gibi. Galiba ortaya çıkan bir gelenek bu. Kafasına kıyık. O, keşke montaj programım olsaydı. Arkadaşlar araba anam. Oh.
Is it accelerating to catch me right now? Holy shit, it is. I literally can't lose.
Anam! Gördünüz mü? Adam paraşütü elektrik şey trafik ışığına çarptı. Elektrik direği. Elektrik direğine çarptı. Oradan da kamyon ezdi. Düşünsenize gerçek bir oyunu. Evet, bu da motor sürüyor. Dağa mı çarpacak? Takla attı. Denize düştü. Hayır. Ana. Arkadaşlar. Düşünsenize gerçekten öyle bir olay olduğunu. Şu kocaman şapkalı adam hiç dans etmiyor. Ee, şey herhalde ne de oynadı? Pes, pes atıyor galiba. E G. I have bad news for you. Senin için kötü haberlerim var. Yaşamak için yirmi saniyen var.
Hı? Lol. Bana gerçekten inandın mı diyor.
It costs four hundred thousand dollars.
dört yüz bin dolar borcunuz var dedi. Evet, dört yüz bin dolar. Evet arkadaşlar. Bu böyleydi. Şimdi bir tane daha izleyeceğiz ve videoyu bitireceğiz. Birkaç tane daha. Dur şöyle aşağıya.
Hey, get in.
Evet, bir tane abla gidiyor. Video öyle izleyin arkadaşlar. Direkt sahibinden izin aldım. Direkt sahibinden izin aldım. Şeye geçtim. Lan ne oldu lan? Ne oldu orada? Bir dakika. Ya sahibi birden şey olunca arkaya düştü. Uh. Hı. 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 Ne motor arabası gitti la. Şey atıyor. R P G atıyor. Yani R P G. Roket şey R P G saldırı. Anam. Oh.
I'll get back to it then.
Gidiyor şu an. Böyle atmadı. Anam. Tren. Tren ezdi lan adamı. Have bullets can Mister Iza.
I'm sorry, uh, psych bitch you thought.
Kill yourself. Kendini öldür dedi. İntihar etti. Niye öyle bir şey yaptı? Ha, o görevde intihar etti.
Oh, is my plane gonna follow me?
Imagine.
Ya o görevde intihar etti. Neyse
Oh my god.
Oo, o görevde intihar etti. Kendini öldürdü. Uçak sanırsam başka birini öldürdü. <laughs> Çok komikmiş.
Oh my god.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, e, kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama e, bitişe özel bir tane de bonus bir meme izleyelim. Adam kocaman olmuş. Şu Dafu Dafu Kübum kimse çok iyi meme yapıyor ya. Adam güzel içerik buluyor. Sonra bunu yapan kişi Lester Master da hani bunları derleyen. Ona gönderenler Y T Bafuk Bafuk Boom diyor. Evet arkadaşlar, e, bu video bu kadardı. E, sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, abonelik kesinlikle önemli. Size tabutçuların bir çağrısı. Abone olmak. Bildirimleri açmak. Şurada çan simgesi olacak arkadaşlar. Şöyle tabi çizim yeteneğim çok iyidir maşallah. Değil mi? Hiçbir şey çizemem. Şöyle ses dalgaları. Şurada bir bildirim sistemi olacak. Ona basmayı, like atmayı, videoların altında hep olur ya. Hani bakalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle like'a basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.